Makine gibi kuşlar geliyor.
Aleykümselam canım, ne yapıyorsun?
Ama hepsi oyunlu kuşlar.
Şöyle bakabilir miyiz böyle abi?
Abi oynayacak kuş belli zaten. Bak bunu da takip etsin.
Abi al abi, verdik para. Ee, verdim verdim abi. Dört abi. Beyazları.
Ne? Bir tane var postaya.
Bunlar kariyer diye geçiyor değil mi? Kariyer diye geçiyor. Kaç lira takımları abi bunların? Takımları kaç lira?
bin beş yüz.
bin beş yüz. Maşallah.
Her yerin özü.
Ben de kendim bildim bileli hep öyle diyorum.
Kafaya bak kafaya. Abo. Maşallah maşallah. Kızgın abinin şeyine geldik, tezgahına geldik. Çok kızgın. Ben de hiç geçinemiyor, yıldızımız barışmıyor. Şuradan bakayım.
Vallahi bu, bu hafta gittim. Kaç lira? Bir hafta
Seni popüler yapıyoruz. YouTube'a açacak.
Hataylı Ali bu, Hataylı.
Hataylı İbo dedikleri abi bu mu?
Ali, Ali, Ali.
Ali abi.
Hataylı İbo bu amcaoğlu.
Ali geç, Ali geç.
Hataylı İbo bu.
Hataylı İbo.
Hataylı İbo.
Bu Ali, Ali geç.
Meşhur kutucu İbo. Hataylı. Senin yoldan. Gelecek.
Abi adam memleketin adını duydu, öksürmeye başladı. Hayırdır ya?
Özlemiş, özlemiş. Toprak çekiyor. Az ömrü var zaten.
Şapkayı çıkar, şapkayı. Bak ben çıkardım.
Dört ay hadi.
Şu sarı kanatlar dişili erkekli mi? Kaç lira fiyatı? üç yüz. Ulan şu kuşun şeyine boyuna bak ya.
Ne oldu? Söyle gel, ağzını oynat, gel bakalım.
Çok çok üç yüz ha? Çok iyi be. Çok iyi vallahi. Ko- kocaman kuş. Şunun diriliğine bak.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam gençler.
Abi daha yeni izledik videonu.
He?
Edirne kapıya giderken daha yeni izledik abi videonu.
Vallahi.
Evet.
Videoyu, gö- videoyu görüp de mi geldiniz?
Aynen abi. Hatta yoruma da yazdım geliyorum diye.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyidir abi, sen nasılsın? Kuş almaya geldik abi.
Siz kardeş misiniz?
Yok abi, arkadaş.
Arkadaş. Ne, siz ne besliyorsunuz?
Oyun kuşu abi.
Oyun kuşu. Kaç tane var?
Abi patlattılar kümesimi, şu an üç tane var.
Üç tane mi var?
Hepsini çaldılar.
Ortak mısınız siz? Akrabalık var mı?
Yok.
Yok.
Benziyor muyuz abi?
Senin adın neydi? Bir daha sor.
Yusufcan Uygu.
He?
Yusufcan.
Yusufcan. Senin?
Benim Kemal Yağmur abi. Kemal Yağmur.
Kemal Yağmur. Ne güzel ismin var.
Evet abi, Kemal Yağmur.
Yusuf. Ne, e, kaçtı gitti o. Nereye gidiyor? Gelsene buraya, gel gel. Bu değil mi? Mertcan gel bakayım. Herkes senden bahsediyor. Gel. Mertcan ne haber kardeşim?
İyiyim abi, seni sormalı.
İyi kuşçu musun sen?
Evet.
Ediyor mu?
Ediyorum abi.
E niye pas vermiyorsun, gelip halimizi hatırımızı sormuyorsun?
Ut- utanıyorum abi ya.
Utanıyorsun.
Evet.
Allah Allah. Mertcan sen okulu mu bıraktın lan kuş yüzünden?
Yok abi, kaldım, devam ediyorum.
Ha, kuş yüzünden mi?
Yok yok. Derslere biraz şey vermedim o yüzden.
Ha. Neden öyle oldu?
Bilmiyorum abi, öyle oldu sene.
Değer miydi?
De değmez abi.
Değmez değil mi? Sen ne besliyorsun?
Mardin Ankara abi.
Ma Ankara Mardin, Ankara e, oyun kuşu bakıyorsun.
Evet.
Anladım. Kaç tane var?
Az var abi, bir elli elliye yakın var.
elliye yakın az var.
<laughs> elliye yakın az var diyorsun.
Ha, evet.
elli az değil ki be kardeşim ya. Tamam abi, derslerini ihmal etme. Günde yarım saat, bir saat çalışacaksın ya. Yarım saat, bir saat ya. Olmaz mı?
Olur abi.
Olur. Okuldan gelir gelmez karnını doyur. İlk önce ders işini bir bitir. Ondan sonra ne yapıyorsan yap. Tamam, görüşürüz.
elli tanenin beşi yok abi.
Adamsın adam, adam, adam. Ha?
Abi elli tane.
Şimdi size dişi mi lazım, erkek mi?
Erkek abi.
Bir,
Yok dişi lazım. Sabunumuz var. O erkek, bir tane dişi lazım abi.
bir tane dişi Mardin lazım.
Aa bak papağan abi.
Nerede papa?
Orada.
Nerede lan?
Görüyor musun? Telin üstüne bak. Telin üstüne. Yeşil.
Ha, nerede göremedim.
Orada abi ya senin boyun uzun, bizim boyumuz kısa görüyorsun.
Ha, o, o, onlar yabani oğlum. Onlar beni, adamın elini kopartır lan.
Ee,
Nasılsın Birol abi?
Eyvallah canım. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
adam eldiven.
Yeşilpınar'dan geldim abi seni buraya görmek için.
Vallahi.
Vallahi ben de Küçük Bakırköy'den Ataşehir'den geldim abi.
Tek başıma abi.
Ben de Esenler'den geldim.
Yakamı bırak oğlum, yakamı bırak. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
Sen ne besliyorsun?
Ben Ma- Mardin Baskı abi de.
Mardin Baska.
Evet abi.
Var mı eksik kadroda?
Vallahi dört tane kuşum var abi. Bir çift baska bir çift mavim var.
He. İyi, o da güzel. Şimdi açık oynayalım. Beni koparmaya mı geldin?
Yok abi, arkadaşlarla gelecektik.
Delikanlı gibi. He.
Hiçbiri gelmeyince ben de tek geldim.
Vallahi. Niye gelmediler onlar?
Evet abi. Vallahi bilmiyorum abi.
Neden öyle yaptılar?
Bir Küçük Bakırköy.
Hiçbiri gelmedi, ben de dedim tek geleyim Birol abi görmeye.
Anladım. Kuş lazım mı? Öyle söyleyeyim.
Lazım abi vallahi. Limon kasaları hep boş. Sadece dört tane var.
Ananı Mardin'in de ha.
Limon kasaları hep boş diyorsun.
Abi bak Mardin bu.
Beyaz bir şey lan o, posta gibi bir şey.
Yakalanmıyor ki valla ben kaç
Ya ona kepçe lazım.
Hep burada abi, hep burada ya.
Şimdi sana dişi mi lazım bir tane?
Aynen abi.
Tamam. Sana dişi. Sana
Bana bir çift alsan iyi abi.
bir çift olsan iyi olur diyorsun. Tamam. Sana yok.
Bana da öyle iyi olur da yani.
Sen oğlum sana her geldiğimde kuş mu alacağım?
Bana niye yok ya? Ya vallahi bak üç hafta önce ben gelmiyorum. üç üç haftadır gelmiyorum. Bana da bir tane.
Lan üstünden bari kırk gün geçsin oğlum. yirmi bir gün yapar lan üç hafta.
Ya bana da bir tane. Yok sen bana iki bin on dokuzda al.
Abi o hani biz hani erkek vardı ya hani bize dişi.
iki bin on dokuza da iki bin yirmiye daha yeni girdik ya. Gözünü seveyim.
Birol abi.
He.
Hani bizde erkek var ya.
He.
Erkeği kime götürdüysek eş kapmıyor. Neden?
Bilmiyorum, kızması lazımdır. Biraz kızması lazımdır.
Ötüyor abi, ötüyor.
Olmaz mı ya? Satış olmaz mı burada ya? Burada satış olmaz mı ya? Hep buradakiler hep yetkili abiler hepsi.
Evet, haydi bakalım. Harman yaptık, harman.
Dişi mi lazım sana?
Aynen abi.
Dişi bir tane Mardin lazım Süleyman Baba.
Mardinler orada abi.
Ulan sizin yüzünüzden pazarı gezemiyorum, kuşları göremiyorum ya.
Evet abi.
Dişi bir tane Mardin. Süleyman Baba dişi.
Al abi dişi. Al. Kanadı yok.
yirmi lira borcumuz vardı geçen hafta.
Abi biz uçuracağız diye.
He? Hangisini al? Ya ver parayı.
Süleyman abi şuna bakabilir miyim?
Bak bu kuşa bu, bu kuş kaç lira Süleyman Baba?
Ucuz veriyor zaten Süleyman abi.
Abi yirmi beş.
Şuraya bak. Hiçbir şey değil.
Hangisi?
Aynen aynen. Bak bu kuşu al.
Bana.
Şu, çok güzel. Çok güzel. Bu kuşu al. Ya kendi yavrularını uçur. Tamam mı? Kanat gelir oğlum. Tırnak gibi bir şey lan kanat.
Abi o
T tır...
Damızlık yap, al damızlık yap.
ben
Tamam abi. Biz, bizde yanlış olur mu baba?
Yani bakabilir miyim abi?
Merhabalar, selamlar beyler. Bak defteri kapat. Bu kuş güzel. Benim lafımı dinle sen. Kuş çok güzel.
Bak isterse eşiyle birlikte al. Bak eşi de burada.
Yok tamam bu güzel. Bırak. Bunu kapat. Süleyman Baba bir takım bir takım da Mardin mi?
Evet abi.
Bir takım Mardin.
Birol abi.
Uygun yollu şöyle.
Bir tane erkek var.
Oğlum durun bakayım bir durun.
Şarabi, şarabi.
Birol abi.
Şarabi.
Bana bir tane erkek.
Ne? Kuş aldın nereye gitti?
İşte hocam.
Ha? Ha burada. Tam tuttum. Bu erkek mi?
Evet.
Aa erkeğe bak erkeğe.
Bak dişi de
Aa dişisi de bu. Bu kaç lira takımı?
Abi takım elli mi?
Takım elli. Şunlar kırk olur mu Süleyman Baba?
Abi inan etsin.
Ya olur de be, yapma.
Ver abi.
Tamam. Nerede nerede? Takımcı nerede? Al. Takı, sana takım alacaktık değil mi?
Evet abi.
Tamam al. Al.
Bana da bir tane Mardin.
Tamam.
Bir tane kelebek.
Oğlum bitti lan bitti. Bir tane Mardin.
Şaka şaka bir tane.
Oğlum sana defter yok. Sana tezgah kapalı. Sana kuş aldım. Yemeyin beni bu kadar parçalamayın ya.
Ama iki bin on dokuz var. iki bin on dokuz aldım.
Sizin durumunuz var oğlum. Yemeyin beni.
Benim yok.
Burada altın kolyeler var bak koynunda görüyorum.
Var abi kuşta.
Lan yok oğlum bak. Bak kuş elinden alacağım he. Şş.
Tamam abi.
Hediye kuş alıyorsun kuş beğenmiyorsun oğlum. Ne ayaksınız lan?
Bana da bir tane Mardin alıyorsun değil mi abi?
Geçin şuradan bir poz verin Birol abinize şöyle.
Bana da bir tane Mardin al abi vereyim.
Ayıp oğlum ya. Kuş güzel diyeyim itimat edin ya. Ben doğuştan kuşçuyum. Doğar doğmaz taklatmaya başladım ben ya.
Birol abi.
Ver. Poz verin bakalım şöyle bir.
Ben de geleyim ben de.
Kaçın sen bak trafik yapma, parazit yapma ver. Uzatın şöyle oğlum kuşçu usulü. Şöyle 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 şöyle. Allah'ınıza kurban olayım ya. Hadi.